Oyun Prosu Mami kanalına hepiniz tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle arkadaşlar benim kuzenime, yani o orta yaştaki kuzenime bir şaka yapacağız arkadaşlar. Her yerde e, var bu şaka. Arkadaşlar ben bunu gideceğim böyle önünde yüzüne sıkacağım ama hiçbir şekilde bilmiyor. Tabii arkadaşlar heyecandan gelirken yarı yolda döktüm suyu. Neyse arkadaşlar kamerayı da bu Ayşe'nin kuzeni tutacak. Suyu şuraya bırakıyoruz, bırakıyoruz arkadaşlar. Durmuyor su.
Tabii ki de dökmeden bırakıyoruz.
Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar Ayşe'ne bu şey tutacak, e, kamerayı tutacak. Ayşe'nin bak hiçbir şekilde deme, ben Hafsa'yı çağırıp geliyorum. Hafsa! Hafsa! Gel! Neredesin? Gel. Şimdi arkadaşlar Hafsa e, bayağı bir ıslak gördüğünüz gibi. Biz bundan önce de bir şaka yaptık Hafsa'ya. Şu an şaka yapmayacağız ama. Hafsa'ya bir şaka yaptık bundan önce. Neyse hemen. Bak bu su normal değil mi? Ya bu su normal değil mi? Bak bir içine. Normal. Şimdi uuu, özel yeteneklerimi gerçekleştiriyorum. Bam. Şimdi bak eğil, eğil kafanı böyle. Bak. Olmadı arkadaşlar şaka ama bunu yaptık. Aa, aa. Git üstünü değiştir şimdi.
Evet arkadaşlar, Hafsa şu anda sırılsıklam ıslandı. Donu bile ıslanmıştır içinde.
Arkadaşlar benim e, bu kuzenim en büyük kuzenim. Bu orta boy kuzenim, bu da en minikleri. Mahmut el salla kameraya. El sallıyor gördüğünüz gibi. Bu da bir yani ayrı alem. Neyse arkadaşlar bu şaka videomuzu da burada bitirelim. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.
Muhammed. <laughs>